Evet arkadaşlar, şimdi birazcık kutu açalım.
Oynayan kişi çok mal değildir.
Arkadaşlar, üstünde üç tane dokun olsun bakalım. Evet, açıyorum. Bir şey vermedi. Şimdi bunu açıyorum. Hadi. Güzel bir şey verir diye düşünüyorum. Mega kutudan gelir olmazsa. Şimdi mega kutuyu açıyorum. Hadi. Hadi. Yeah! Arkadaşlar, bakın ne çıktı. Yeah.
Beautiful. What's buzzing?
Yeah. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.